Kıbrıs Türk Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bir heykeltıraş için mermer neyse bir öğretmen için de öğrenci odur diyoruz. Ve dünyanın en kutsal mesleklerinden biri olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bugün de yanımızda o kutsal meslekleri, o kutsal mesleği yapan öğretmenlerimizden bir tanesi Sayın Emine Gardiyanoğlu var. Emine Hanım, sizin de öncelikle bu kutsal gününüzü kutluyoruz Kıbrıs Türk ailesi olarak. Şöyle girmek istiyorum konuya. Sizin de yetiştirdiğiniz öğrencilerinizin içinde oğullarınız gibi başarılı öğrencileri gördüğünüzde duygu düşünceleriniz ne oluyor? Ne duygular hissediyorsunuz? Yani onları eskiye dönüyor musunuz? Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle hoş geldiniz. Kıbrıs Türk'e teşekkür ediyorum. Böyle bir günde beni anımsayıp geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Öğrenciler evlatlarım gibidir. Kendi evlatlarıma nasıl davranıyorsam aynen onlara da aynısını davranıyorum. Bir anaç gibi görüyorlardı beni. Hala daha anaç gibi görüyorlar ve anne diyorlar. Bu beni gururlandırıyor.
Gururlandım. Peki daha önce yetiştirdiğiniz öğrencilerinizle şu an görüştükleriniz var mı? Görüşüyor musunuz ara sıra? Duygu düşüncelerinizi paylaşıyor musunuz birbirinizle?
%80'i benden ayrılmıyor.
Görüşüyorsunuz.
Görüşüyoruz. Hatta iki gelinim de kendi öğrencilerimden.
Ne güzel.
Dolayısıyla ticaret bu evde yaşamaya devam ediyor. Haydarpaşa Ticaret Lisesi'nde de gurur duyuyorum.
Peki emeklilik hayatınız nasıl geçiyor Emine Hanım? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Hangi çalışmaları yapıyorsunuz?
Evet, emekli olalı 20 yıl oldu. Öğretmenlikte biriktirmiş olduğum gözlem ve deneyimlerimle çocuklarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Oğlum Sadık Gardiyanoğlu'nun muhasebesini tuttum bir ara. Büyük oğlum Bülent Gardiyanoğlu yaşam koçluğu üzerine devam ediyor. Yaşam koçluğuyla ilgilenmeye çalışıyorum. Yine öğretmenliğe devam ediyorum bir bakıma. Bu esnada da bir kitabım çıktı. Onu size göstermiş olayım.
Tabii.
Bu benim yıllarca biriktirmiş olduğum gözlemlerim, deneyimlerim. Bize neyi ne hatırlatıyorlar, hangi olayları çağırıyoruz, olumlu veya olumsuz, onlara değinen bir kitaptır.
Bu mesleği icra etmiş bir öğretmen olarak meslek hayatınızdan bizlere anlatmak istediğiniz ve paylaşmak istediğiniz duygularınız, düşünceleriniz nelerdir?
Evet, ben biraz beni demode bulacaklar. Ama kesinlikle ders anlatırken saatlerine bakmasınlar. Öğrenciler onu algılıyor. Zaman mefhumu öğrenciler için belki onlara da faydalıdır. Hemen zil çalıp evlerine gitsinler ama asla bir öğretmen bakmasın.
Öğretmenliğin en kutsal mesleklerden biri olduğunu söylüyoruz. Siz mesleğinizi icra ederken en çok nelere dikkat ettiniz?
Önce sevgi.
Evet.
Sevgiye ve çocuklara teke tek ilgileniyordum. Devamsızlığı olan öğrenciyi mutlaka neden devamsızlığı olduğunu tespit ediyorum. Odaya çağırıyordum. Ailevi konuları anlatmak istediği kadar anlatıyordu ve ona hedef koyuyordum. Ve genellikle kendi çocukluğumdan da örnek getiriyordum. Ben 9 kardeşin en küçük çocuğu, kalabalık bir ailede büyüdüm. Dolayısıyla kalabalık aile yapısı o zaman daha çoktu. Şimdi bir evlat, tek çocuk, iki çocukla kalıyorlar. Ben kalabalık bir ailede yaşadığım için bir hanım eli çiçeği vardı. Onu çok sevdim. Hala daha seviyorum hanım eli çiçeği. Lefkoşa'nın Yasemin'den sonra önde gelen bir çiçek özelliği. Hanım elini yatağımın karşısına koyardım ilkokuldayken. Ve bu örneğimi öğrencilerime aktarırdım. Derdim ki hedefiniz yoksa ulaşamazsınız. Ben dedim öksüz büyüdüm. Annem babam ben ilkokula başlamadan önce öldüler. Hanım eli çiçeğine bakıyordum ve bir gün eli öpülesi bir olacağım. Hedefimi koydum. Şükürler olsun o hedefe ulaştım. Ve bu örneğimi çok öğrencime kullandım ve faydasını, geri dönüşümünü de aldım. Sus demeye, bağırmaya hiç gerek yoktu. Sadece bakardım. Ve inanmayın 600-700 kişi anında susardı. Yüzümün persliğini ben orada öğretmenlikte kullandım. Ama evdeki halim güleçtir, anaçtır. Ama meslekteki bu sert mizacı kullandım.
Yani sert mizaçlı bir öğretmendiniz aslında anaç ruhunuzun karşısında. Öğrencilerinize hep sert mizaçlı göründünüz ama altında yatan o altın kalbinizi de hep gösterdiniz anlatmış olduğunuz hikayelerden ortaya çıkanlarla. Yeni nesil öğretmenlere ve öğrencilere buradan bizim aracılığımız ile vermek istediğiniz mesajlar var mıdır?
Evet, son zamanlarda tablet alışkanlığı maalesef 7'den 20 yaşına kadar diye sınırlayacağım.
70'e.
Çünkü benim ömrüm 16-18 yaş grubuyla geçti. 32 yıllık bir öğretmenliğim var. Bu tablet alışkanlığı neden diye soruyorlar. Ben de şöyle diyorum.
Bunu benim büyük oğlum Bülent Gardiyanoğlu yaşam koçluğu yapmaktadır. Nefes 21 Akademi TV'nin de şu anda işletmecisidir. Onun yaşam koçluğu seminerinde bu soru soruldu. Anne oğul gelmişlerdi seminere. Anne kalktı dedi ki çocuklarımızın tablet bağımlılığını nasıl kaldırabiliriz? Bülent bir yutkundu, düşündü oğlum. Oğlu hemen el kaldırdı. Ben buna cevap verebilir miyim dedi. Evet, ebeveynlere ve öğrencilerimize sesleniyorum şu anda. Öğrencinin verdiği cevap şuydu. O bizi yargılamıyor. Demek ki bu bağımlılık çocuklarımızı takdir, erkek çocuklarına takdir yapacağız. Kız çocuklarını seveceğiz. Yargılandıkları için tablete yönlendiriyoruz.
Doğru. Peki son olarak değerli meslektaşlarınıza Öğretmenler Günü dolayısıyla neler söylemek istersiniz bizim de aracılığımızla?
İşinizi severek yapın. Onu meslek olarak görmeyin. Görev olarak görmeyin. Öğretmenlik mesleğini hobi olarak görür ve sıcaklığınızı koyarsanız öğretmenlik mesleğinde daha başarılı ve daha verimli sonuçlar alacağınıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Emine Gardiyanoğlu'na. Kıbrıs Türk Haber ailesi olarak bir kez daha bu kutsal mesleği icra eden öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.